Merak etme. Dünya unutmuş burayı, dünya. Burası benim gibi bir adamı bile korkutuyor. Ya anlattım sana ben bak, daha önce de anlattım. Sen bana dolarları getireceksin. Ben de konar göçerlerin kafasını. Meraklanma, çok kafa var burada. Sen parayı getir, gerisi kolay. Haydi. Ne kadar daha var bu lanet çadırlara?
İki üç saat.
Oo, iki üç saat. Çok çalışıyorum ben ya. Çok.
Batur, indiniz mi?
İndik komutanım. Her şey yolunda.
Batur, çok dikkatli olmanızı istiyorum. Tamam mı? Daha işin başında yara alırsak bize bağlanan umutları söndürmüş oluruz. Şunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Tüm Türk dünyasının gözü bizde. İlk adım atıp ayakta kalırsak yüzlerce yıllık düşümüz gerçek olacak. Tamam? Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun komutanım. Timur!
Emredin komutanım.
Hemen yönümüzü belirle, mesafeyi bilelim.
Emredersiniz komutanım.
Ercan!
Komutanım.
Paraşütleri saklayın, iz kalmasın. Oraya sazlıkların oraya.
Emredersiniz.
Evet. Evet. Süper.
Çabuk çabuk.
Komutanım. Yaklaşık iki saat kuzeydoğu yönüne gideceğiz. Arazi yapısı kumlu, sarp ve taşlık.
Tamam, hadi hazırlan.
Emredersiniz.
Hızlı.
Komutanım.
Oğuz! Aralıklı nizam. Sessiz. Gidiyoruz.
Siz kimsiniz? İndir silahı. Topla, topla, topla! Herkesi topla çabuk! Acele edin, acele edin! İtaat etmeyi öğreneceksiniz! İtaat etmeyi öğreneceksiniz! Çabuk acele edin, acele edin biraz! Kim bu obanın sorumlusu?
Benim.
Gel buraya ihtiyar. Gel, gel, gel. Burada sizin gibi kaç tane oba var?
Çok.
Çok. Hepsine söyleyeceksin, bir an önce defolup gidecekler buradan.
Biz bu yaylalardan gidemeyiz. Gidersek ölürüz.
Asıl kalırsanız ölürsünüz. Kaç erkek çocuk var?
Hayır, yapma.
Kaç erkek çocuk var dedim sana.
Yapma. Yapma bunu, yapma. Yapma.
Söylemeyeceksin öyle mi? Bak seyret o zaman, seyret. Toplayın bütün erkek çocuklarını. Yakın her tarafı. Taş taş üstünde kalmayacak.
Yapma.
Nasıl? Nasıl güzel oldu mu? Ha, güzel oldu mu? Şimdi bana söyle. Şimdi bana söyle. Bir daha buraya geldiğimde burada olacak mısınız, olmayacak mısınız? Olmayacaksınız. Yine gelirim, anladın mı? Gelirim. Bütün kız çocuklarını toplarım bu sefer. Anladın mı? Sizin de gırtlağınızı keserim. Ne yapacaksınız? Defolup buradan gideceksiniz. Gideceksiniz buradan. Herkes Ziya Samir'in kim olduğunu öğrenecek.
Yalvarırım çocuklara, yalvarırım. Yalvarırım.
Çekil. Çekil. Gel. Gel. Yakın her yeri, yakın. Hepiniz.
Yapma. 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 Tamam. Tamam. Yapma. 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 Tamam.
Allah! Allah! Anne! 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 Allah!
Kaç çocuk var?
Yirmi kadar.
Yirmi. Beş yüzden yirmi. On bin dolar. <laughs> Kısa günün kârı. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Yol çökmüş. Yine mi düştü bu lanet kayalar? Ne yapalım, açalım mı yolu? Durun, durun, durun. Tuzak olabilir bu. Plan değişti. Aşağı yoldan gideceğiz. Yıkın geçin.
Oğuz. Her yer karanlık.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? İn lan aşağı!
Umay, çocuklara yaklaşan olursa vur.
Emredersiniz komutanım.
Teğmenim, o bunların lideri. Onu canlı istiyorum.
Emredersiniz komutanım.
Yat yere yat. Çök.
Doğru lan. Tamam.
<laughs> Demek dağ taşı bombalayan sendin ha.
Aferin. Kafan çalışıyor.
İyi de kimsiniz lan siz?
Soruları ben soracağım. Ama önce bir yere gitmemiz lazım. Hadi.
Dur dur komutan dur. Anlaşabiliriz. Bak bende para çok. Tanıdığım adam çok.
Çok konuşma çok.
Komutan iyi düşün. Seni altına boğarım.
Başçavuşum. Gel. Okan çocuklara bakın.
Bunlar, bunlar onlar değil. Siz, siz Türksünüz.
Evet.
Türklermiş.
Geçmiş olsun.
Ziya Samir'in adamları. Gece burayı bastılar. Çok adam öldürdüler. Çocuklarımızı götürdüler.
Ziya Samir. Okan!
Umay. Bu mu Ziya Samir?
Evet, o namussuz. Oh!
Çök. Otur çek. Merak etmeyin. Çocuklar iyi. Çocukları niye aldın?
Güney'e götürecekler. Orada çok kötü bir şey var asker. Çok korkunç bir adet. Çocuklardan köçek yapacaklar. Mal gibi alıp satacaklar. Oynamaları için zorlayacaklar, sonra fuhuş alışacak. Tecavüz yapacaklar küçük çocuklara. Baça bazı olur, anladın?
Onu o kadar öfkeli hiç görmedim. Gözlerinde nefret vardı. Karanlık yüzbaşının o bakışlarını kim görse o adamların yerinde olmadığı için dua ederdi.
Ercan.
Komutanım.
Bana kumaş bul.
Anlamadım komutanım.
Bana kumaş bul Ercan. Süslü, pembe.
Emredersiniz komutanım.
Kalk lan ayağa. Kalk ayağa. Kalk. Çöz şunu. Çöz lan.
Bağla lan şunu beline.
Komutan yapma bunu.
Bağla!
Bak Amerikalılarla çalıştım, Ruslarla çalıştım, Çinlilerle çalıştım.
Harika bir kariyer. Bağla!
Komutan çok param var diyorum sana. Yapma bunu.
Sana bağla dedim.
Komutan.
Bağla!
Ayıp olur komutan, yapma bunu bana. Yapma bunu bana.
Oyna!
Komutan yapma. Çok param var diyorum. Yapma ne olur. Ne olursun yapma komutan, yapma bunu bana, yapma. Yapma bunu. Yapma bunu komutan. Komutan para veririm sana. Çok para veririm. Yapma komutan. Tırma bunu bana komutan. Yapma. Yapma. Yapma komutan.
Çocuklardan köçek yapacaklar. Mal gibi alıp satacaklar. Oynamaları için zorlayacaklar, sonra fuhuş alışacak. Tecavüz yapacaklar küçük çocuklara.
Komutan. Yapma ne olur, yapma bunu bana. Komutan. Yapma ne olur, yapma bunu bana. Yapma. Yapma komutan. Komutan. İyi düşün komutan. Para diyorum komutan. İyi düşün. Yapma bunu bana. Yapma komutan. Yapma bunu bana. Komutan iyi düşün komutan. İyi düşün komutan.
Bundan böyle hiç kimse çocuklarımıza dokunmayacak. Timur!
Orada, Özbek ve Afgan dağlarının kesiştiği yerde hayatımın en anlamlı nöbetini tuttum. Kadınlar, çocuklar ve adamlar uzun zaman sonra ilk kez kendi askerlerinin silahlarının gölgesinde huzurlu ve mutlu bir uyku uyudular. Bizimle harika yemekler yediler. Bize sıcacık çaylar sundular.
Çocuklarla yıldızlara baktık. Gece çökerken karşı tepelerde bir kurt sürüsü vardı. Dilleri dilimiz, gözleri gözlerimizdi. O gece Dokuz Oğuz'un bu yola neden çıktığını anladım.
Keşke daha uzun kalsaydınız yüzbaşım. Burada olmanız çok güzeldi. Siz çok sağ olun. Var olun.
Bundan sonra iletişimde olacağız zaten. Size yardımcı olmak için elimizden geleni yapacağız.
Eyvallah. Sağ olun.
Konukseverliğiniz için asıl siz sağ olun. Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Teğmenim. Hazır mıyız teğmenim?
Hazırız komutanım.
Bir araç var tim. Güneydoğu iki yüz on derece.
Dur dur.
Oğuz, aracı durdur.
Emredersiniz komutanım.
Yok yok. O bizim çerçibaşı. Hüsrev o. Tehlikesizdir. Garibandır.
Tanıyorsun yani.
Evet tanırım. Yıllardır gelip gider. İncik, boncuk, gaz, çakmak taşı, kumaş filan satar.
Oğuz, geçişe izin ver. Herkesin eli tetikte olsun.
Emredersiniz komutanım. Devam et.
Gözünüzü dört açın.
Emredersiniz komutanım.
Hoş geldiniz. Safa geldin.
Misafirleriniz varmış ağa.
Var ya.
Hoş geldiniz. Ee, bize misafir oluruz.
Tabii.
Gel kızım gel.
Komutanım, acilen operasyon merkezine gelmeniz gerek.
Ha. Ne oldu astsubayım?
Görüntü aldık, çok acil. Oğuz Timi şu noktada komutanım.
Evet.
Etrafları tamamen sarılmış durumda.
Allah kahretsin.
Çok kalabalık bir grup komutanım.
Allah, bana karanlık yüzbaşı bulun hemen, hemen, hemen.
Komutanım, ne yapıyoruz?
Hadi timi toparla Yiğit. Çıkalım.
Emredersiniz komutanım. Başçavuşum.
Siz de bunu alın.
Yok. Bana göre olduğunu sanmıyorum, sağ ol.
Hemen benimle araca gelmeniz lazım.
Ne diyorsun sen?
Çok önemli, hemen.
Komutanım. Tomris Albay komutanım.
Komutanım.
Karanlık, karanlık duyuyor musun beni? Etrafınız kuşatıldı. Oradan derhal başka bir çıkış yolu bulmanız lazım.
Komutanım sesiniz gelmiyor.
Batur hemen çıkmanız lazım oradan. Hemen diyorum sana.
Komutanım sesiniz gelmiyor. Bağlantı zayıf. Komutanım. Komutanım.
Batur! Allah kahretsin. Bağlantı kurulana kadar denemeye devam et.
Allah kahretsin. Komutanı uyarın. Beni duyan var mı?
Bana hemen Ankara'yı bağlayın. Tomris Albay'dan hemen haber almak istiyorum. Hemen.
Emredersin komutanım.
Bak işim var ve...
Ölüm kalım meselesi. Hemen gel şu araca.
Yüzbaşı. Dediğimi yap. Lütfen.
Komutanım! Komutanım! Komutanım!
Lütfen.
Komutanım! Geliyorlar!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.